Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bitcoin ve altcoin'lerdeki son durum gelişmelerini inceleyeceğim ve grafik analizlerini yapacağım. Arkadaşlar, Bitcoin yirmi beş bin dolara kadar çok güzel bir yükseliş yaptı enflasyon haberi sonrasında. yirmi beş bin dolara kadar ne kadar yükselmiş olsa da kanalımızın üst bandını hala kırabilmiş durumda değil. Tam olarak yükseldiği yer kanalımız. E, şu an tabii ki de, e, günlük mum kapanmış değil. O yüzden günlük mum kapanışına dikkat etmek gerekiyor. Biliyorsunuz her bu kanalın üst bandı denendiğinde Bitcoin burada günlük ka-, mum kapanışı yapamadığı için yükseliş devam edemedi. İlk denediğinde tarih yirmi Temmuz'du, sonrasında otuz Temmuz'da denedi ve bugün denedi. Bugün günlük kapanış eğer kanalın üst bandında ve yirmi üç bin dört yüz dolar seviyesinin üstünde gelirse altcoin'lerdeki yükseliş tekrardan başlar. Şu an marketin durumu tamamıyla tekrardan pozitife dönmüş durumda. A B D borsaları da aynı şekilde, D X Y tarafı da aynı şekilde, Ethereum tarafı da Bitcoin tarafı da aynı şekilde tamamıyla pozitife dönmüş durumda. D X Y tekrardan şu şekilde baktığımız zaman düşen trendin altına sarkmış durumda arkadaşlar. A B D borsaları da yükselişlerine devam ediyor. A B D borsaları Nasdaq S and P beş yüzde yükseliş gelmezse Bitcoin'deki yükselişin devam edemeyeceğinden sürekli bahsediyordum. Şu an Nasdaq önemli direnç seviyesini kırmış ve retest vermiş durumda. S and P beş yüz ise önemli direnç seviyesini şu an kırmış durumda. Bakın zaten bunu bir önceki videoda çizmiştik arkadaşlar. Şu şekilde direnç seviyesi kırılmadan yükseliş gelemeyeceğinden bahsetmiştim. Altcoin'lerde hala çok büyük yükselişler gelmedi tabii ki. Hocam neden altcoin sepeti hala gelmedi diye sürekli soruyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin'de güvenli yer hala gelmedi. Yani güvenli yere gelmemiz için gelişmesi gereken olaylar var. Bunlardan bunları zaten sürekli anlatıyorum. A B D borsalarının direnç seviyelerinin üstünde kapanması gerekiyor ve D X'in düşmesi gerekiyor demiştim. Bitcoin tarafında da yirmi üç bin dört yüz dolar üstü ve kanal üstü mum kapanışı gelmesi gerektiğinden bahsetmiştim. A B D borsaları ve D X Y tamamlandı. Yani şu an A B D borsaları ve D X Y tarafında korkacak, panik olacak bir durum yok ama Bitcoin tarafına baktığımızda e, şu şekilde büyük bir fitili bırakmış durumda günlük mumda. O yüzden bu fitili bırakmaması ve yeşil mumların devam etmesi gerekiyor ki altcoin'lerin yükselişi devam edebilsin. Yani Bitcoin'de aslında baktığımız zaman çok büyük bir yükseliş görmüş değiliz arkadaşlar. E, günlerdir yirmi iki bin yirmi dört bin dolar arası gidip geliyor. Bir önceki hacimli yükselişte yirmi sekiz Temmuz'da olan hacimli yükselişte kanalımızın üst bandı denem-, denenmişti. Burada altcoin'ler çok güzel bir yükseliş yapmıştı. Bitcoin'in yüzde on sekizlik yüzde on dokuzluk yükselişinde sonrasında destek seviyesine bir retest verdi. Destek seviyesinden tepki alıp tekrardan kanalın üst bandına kadar yükseldi ama altcoin'ler bir önceki yükseliş kadar yükselemedi.
Dominans yerinde sayıyor olmasına rağmen altcoin'lerin yükselememe sebebi insanların korkuyor olması. Yani alıcıların korkuyor olması arkadaşlar. Şu an herkes mal almaya korkuyor. Herkes güvenli yeri bekliyor. Tabii ki de fırsat kaçmadan mal alacağız arkadaşlar. Markette fırsat bitmez. Altcoin'ler daha yükselişlerine başlamış durumda değiller. Ama tabii ki beni izlemeyen on yedi bin on sekiz bin dolardan mal almayan yeni takipçilerimiz için e, şu an mal almak arkadaşlar korkutucu gelebilir. Korkutucu gelmesinin e, hiçbir mantıklı açıklaması yok. Kanal üstü kapanışta Bitcoin yirmi üç bin dört yüz dolar üstü kapanışta hacim artacağı için, yani alıcılar long yönlü işlem açacağı için, herkes markete yükseliş yönlü bakacağı için e, yükselişin gelmeme olasılığı yok. Ama şu an dünya piyasalarında genel olarak baktığımız enflasyon hala e, korkutucu bir durumda olduğu için maalesef insanlar mal almaya korkuyor. Bitcoin tarafında, kripto para tarafında çok büyük bir düşüş yaşadık. E, bu düşüşü insanlar sindirebilmiş durumda değil arkadaşlar. Baktığımız zaman e, şu şekilde bir yükseliş trendi kırıldıktan sonra sadece düştük ve Bitcoin'de hiç beklemediğimiz seviyelere kadar on yedi bin on sekiz bin dolar seviyelerine kadar düştük. E, tabii ki de bizim için şu an önemli olan şey gelecek. Geleceğe bakmamız gerekiyor ama geçmişe bakmazsak geleceği nasıl yorumlayabileceğiz arkadaşlar? O yüzden e, geçmişte konuşmamız gerekiyor. Şu ana kadar tahminlerimde hiç yanılmamamın sebebi sürekli geçmişi e, baz alarak geleceği konuşmamdı. O yüzden de geçmişe odaklanmamız gerekiyor. Burada bir kanalımız var biliyorsunuz. Bu kanal on yedi bin on sekiz bin dolardan beri oluşan bir kanal. Bu kanalın üstü kapanış gelmeden altcoin'lerde büyük yükselişler gelmeyeceğinden bahsetmiştim. Bitcoin'de yüz dolarlık iki yüz dolarlık yükselişler veya düşüşler önemli değil. Teknik analiz bu değil arkadaşlar. Yani görüyorum e, çok fazla analiz ediliyor ama şu an bizim için, yani uzun vadeli yatırımcılar için baktığımız zaman Bitcoin'de yirmi üç bin dört yüz dolar üstü günlük mum kapanış gelmediği sürece altcoin'lerde hiçbir şekilde yükseliş gelemez. İnsanlar on yedi bin on sekiz bin dolardan mal almaya korktular ama şu an direnç seviyesine gelmiş Bitcoin'de, yani yükselmesi gereken son direnç seviyesine geldikten sonra Bitcoin insanlar altcoin alımı yapıyor. Arkadaşlar direnç seviyesine geldiğinde mal alırsanız eğer bir düşüşte boşu boşuna zarar edersiniz. Birçok insan buradan mal aldı. E, fırsat kaçıyor diye düşündü fakat böyle bir düşüşle karşılaştık. Burada altcoin'ler yüzde yirmi yüzde otuz düştü. Yani yüzde otuz düşen altcoin oldu arkadaşlar. Boşu boşuna insanlar yüzde otuz zarar etti. Belki de daha düşük seviyeler geleceğini düşündü, korktu, duygularını yönetemedi. E, çok daha büyük zararlar edeceğini düşündüğü için buradaki malını sattı. Satmasaydı tekrardan bu seviyeye geldiğinde zararı çıkmıştı tabii ki ama yanlış yerde işleme girdiği için boşu boşuna para kaybetti. Amacımız para kazanmak, amacımız para kaybetmemek. Bitcoin'in teknik durumuna baktığımızda, yani dediğim gibi şu an yüz dolar yükselmesi, iki yüz dolar düşmesi hiç önemli değil arkadaşlar. Yani oluşan formasyon tarafına baktığımızda hala yükseliş trendinin ve kanalın içerisindeyiz. Kanal kırılmadığı sürece veya kanal işlevsiz hale gelmediği sürece yükseliş bekleyemeyiz. Kanal Kırılmazsa da yükseliş tabii ki de gelebilir. Yani şu şekilde kanalı sildiğimiz zaman Bitcoin yatayda devam edip buradaki destek seviyesine geldikten sonra bir anda pump yerse eğer yirmi altı bin dolar seviyesine kadar yükseliş gelirse ve bu direnç seviyesi, e, kırılırsa otuz iki bin dolar yolu açılır. Ya bunlar da olabilir tabii ki. İlla kanal kırılacak diye bir şey yok. Kanalın kırılmasına gerek yok arkadaşlar. E, sadece hacimli şekilde yükselişlerin gelmesi gerekiyor. Dominans tarafına baktığımız zaman dominans şu an dominans şu an kırk bir nokta yirmi bir seviyesinde. Dominans tarafında panik olacak, korkacak bir durum yok. Yükseliş trendi kırılmış durumda. Ama dominanstaki yükseliş trendi kırılmış olmasına rağmen altcoin'lerde neden bir yükseliş gelmiyor hocam diye soruyorsunuz. Arkadaşlar çünkü total market cap tarafında çok büyük bir yükseliş gelmedi. Total market cap'in artma sebebi Bitcoin ve Ethereum'du biliyorsunuz. Ethereum çok büyük bir yükseliş yaptı. Yani Ethereum şu an bin dokuz yüz dolar seviyesine kadar yükselmiş durumda. Marketteki tüm parayı Ethereum yediği için diğer altcoin'lere para kalmadı. Yani Ethereum birazcık açgözlü davrandı. Tüm para Ethereum'a girdiği için sadece Ethereum yükseldi. Hatta şu an altcoin nezdinde baktığımız zaman dominans tutan tek şey Ethereum diyebilirim. Total market cap tarafında önemli direnç seviyemiz tabii ki kırılmış durumda. Ama şu an günlük mum kapanışı gelmediği için hala markete riskli olarak bakmak zorundayız. Bugün günlük kapanış bir trilyon sıfır seksen iki milyar seviyesi üstünde gelirse marketteki yükseliş devam eder. Şu anda bir trilyon yüz yirmi sekiz milyar seviyesindeyiz. Yani market üç trilyon dolar seviyelerinden buraya düştü arkadaşlar. O yüzden e, bu seviyeleri değerlendirmek gerekiyor. Bu seviyeleri uzun vadeli yatırım olarak bakmak gerekiyor. Şu an Bitcoin düşüyor. E, şu an Bitcoin düşüyor. Yani arkadaşlar videoyu açtığımdan beri Bitcoin kanalın üst bandına çarptığı için, büyük bir fitil bıraktığı için şu an düşüyor. E, tabii ki bunlar düşük zaman diliminde e, longları patlatmak için yaşanan düşüşler korkutacak, panik olacak bir durum yok. Şu şekilde e, küçük yükseliş trendimizi çizdiğimiz zaman şu şekilde bir çizelim arkadaşlar. Bir yükseliş trendinin altına sarkmazsa panik olacak, korkacak bir durum yaşanmaz. E, o yüzden düşük zaman dilimlerindeki düşüşler sizi korkutmasın. Ama tekrardan yüksek zaman dilimine dönmemiz gerekirse kanalın kırılması gerekiyor artık arkadaşlar. Bu kanal bizim için hayati önem taşıyor diyebilirim. E, bu kanal kırılmazsa eğer Bitcoin'de yükseliş devam edemez veya bu kanal kırılmasa bile kanalın işlevini yitirip Bitcoin hacimi pump yemesi gerekiyor. Yani şu an markete o yüzden yükseliş yönlü baksak da kısa vadede yükseliş yönlü bakmamamız gerekiyor. Şu an her zaman dediğim gibi Bitcoin'in fiyatı, altcoin'lerin fiyatı bu seviyedeyse uzun vadeli yatırım olarak bakmak yapılabilecek en mantıklı şey. Bir coin'e aşık olmayın arkadaşlar. Eğer bir coin'e aşık olduysanız ve bu dönemde o coin az yükseldiyse boşu boşuna para kaybettiniz. Yani kazanmış olsaydınız bile daha büyük yükseliş yapan coin'ler olduğu için para kaybettiniz olarak düşünmek gerekiyor. En çok yükselebilecek coin'in A P E Coin olduğundan bahsettim arkadaşlar. Bakın A P E Coin hiç durmadan yükseldi. Şu anda çok büyük yükseliş yaptığı için, yani market yükselirken bile coin düşüyor. Çünkü yüzde yüz elli altılık, e, bir yükseliş yaptı. Coin durmadan yükseldi. Başka hiçbir şey yapmadı. Bitcoin tarafına şu an ayı döneminde olduğumuz için, düşüş döneminde olduğumuz için uzun vadede bakmak zorundayız. O yüzden de altcoin'lerde vurkaça girebilirsiniz. Al sat yapabilirsiniz. E, kısa vade dakikalık chartlarda, beş dakikalık chartlarda tabii ki de işlem açabilirsiniz ama uzun vade yatırım yapmak yükseliş döneminde size çok büyük paralar kazandırabileceği için, yani eğer bunu yapmazsanız arkadaşlar yüz dolardan Ethereum'unu, e, bin dolardan Bitcoin'i satan adam kadar pişman olursunuz diye düşünüyorum. Yani tabii ki yatırım tavsiyesi vermek suç ama yaptığım yatırımlar bu, bu şekilde ilerliyor ve markette büyük paralar kazanmamın tek sebebi de bu diyebilirim. Kaldıraçta kazandığım, vadeli işlemlerde kazandığım paranın çoğunu spot piyasaya atıyorum ve ayı dönemlerinde, e, sadece bekliyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü al satta arkadaşlar tabii ki marj oranı, kar oranı çok yüksek ama boşu boşuna, e, işleme giriyoruz. E, zaten, e, Bitcoin tekrardan altmış dokuz bin dolara yükselmeyecek mi? Ethereum tekrardan beş bin dolara yükselmeyecek mi? Yükselecek arkadaşlar. Bunu herkes size söyler. Yani bu, e, sadece benim bildiğim bir şey değil, fakat insanlar, e, korktuğu için, yatırım yapmaya korktuğu için baktığımız zaman şu şekilde düşünüyor. Ethereum tekrardan ne zaman yükselecek? Daha büyük altcoin'ler, e, daha büyük yükseliş yapan altcoin'ler var. E, tabii ki var. Daha büyük yükseliş yapacak altcoin'ler var. Bunları zaten canlı yayınlarda ve videolarda söylüyorum arkadaşlar. Ethereum bu seviyeden A T H seviyesine yükseldiğinde yüzde yüz elli dokuzluk bir yükseliş yapmış oluyor. Bakın çok büyük bir yükseliş değil arkadaşlar. Bu kripto para piyasası için çok büyük bir yükseliş değil ama bakiyesi çok büyük olan bir insan için çok büyük bir yükseliş. E, o yüzden bu şekilde düşünmek gerekiyor. Birazcık da bakiyeye göre bakmak gerekiyor. A P E az önce gösterdiğim gibi yüzde yüz elli yükseldi. Yani çok kısa bir sürede. Ama arkadaşlar Ethereum'u da benimle birlikte dip seviyesinden almış olsaydınız A T H'ine yükseldiğinde coin yüzde dört yüz otuz üçlük çok güzel bir yükseliş yapmış olacak. Ethereum A T H'ini kırıp dört bin dokuz yüz dolar A T H'ini kırıp on bin dolara kadar yükselmeyecek mi arkadaşlar? Tabii ki de yükselecek. Yani bu da baktığımız zaman dokuz yüz dolardan aldığımız bir Ethereum varsayarsak dokuz bin dolara yükseldiğinde on x'lik bir yükseliş yapıyor. E, altcoin'lerde tabii ki bu yükseliş kazanabilirsiniz daha kısa sürede ama insanlar Ethereum'un uzun vade yatırım yapma coin olarak gördüğü için Ethereum diğer coin'lere nazaran daha düşük risk taşıyor. Yani biz şu an, e, listemizden herhangi bir coin'i açtığımızda F T M on x yapabilir tabii ki ama F T M'nin on x yapacağı garanti değil arkadaşlar. Çok düşük bir ihtimal. E, tabii ki bunu kimse bilemez. Bu bir örnek ama Ethereum yapacağını size herkes söyleyebilir. Ethereum'un on bin dolar olacağını markette işlem yapan ya iki gün işlem yapan insan bile söyleyebilir. O yüzden de riskimizi korumak için kazandığımız paraları Ethereum gibi coinlere, B N B gibi coinlere, Bitcoin gibi coinlere atmamız gerekiyor diye düşünüyorum. dokuz yüz dolardan Ethereum'u alan birçok takipçimiz oldu arkadaşlar. E, değerlendirenleri tebrik ediyorum. E, bu aralar tabii ki de çok fazla video ve canlı yayın çekmiyorum ama düşüş döneminde Bitcoin on yedi bin dolar, on sekiz bin dolar seviyesine düştüğünde A P Coin, G M T Coin, Mana Coin alınabileceğinden bahsetmiştim. Ethereum almış olsaydınız şu an yüzde yüz on yedilik bir yükseliş, e, cebinizdeydi arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamış ol-, olacaktınız. Sadece dokuz yüz dolardan Ethereum alacaktınız. Birçok insan korktu, birçok insan alamadı daha büyük düşüşler yaşayacağını düşündüğü için ama korkmamış ve almış olsaydınız, e, yüzde yüz yirmilik bir yükseliş cebinizde olacak. O yüzden de korkmamak ve duyguları işin içine katmadan işlem yapmak gerekiyor. E, genel olarak markette şu anlık durum bu şekilde. Yani uzun vade olarak baktığımız zaman arkadaşlar, e, şu an Bitcoin'de senaryo hala aynı. E, farklı çok bir şey yok. Bitcoin'de kanal kırılımı gelmeden veya çok büyük hacimli bir pump gelmeden altcoin'lerde bir yükseliş göremeyiz. Ne kadar enflasyon durumu pozitif olsa da marketin durumu pozitife evrilmeye çalışsa da market maker ve, e, devletler şu an A B D borsalarını tutmaya çalıştığı için A B D borsalarıyla korelasyon şekilde ilerlediğimiz için maalesef Bitcoin'de akümülasyon sürecinde ilerliyor. Akümülasyon sürecinden, e, çıkması için ya çok büyük bir haber gelmesi gerekiyor ya da A B D borsalarında çok büyük bir pump yaşanması gerekiyor arkadaşlar. Ama tabii ki de, e, şu an ne kadar olumsuz konuştuğum gibi olsa da olumsuz bir durum yok. Tamamıyla markette on yedi bin on sekiz bin dolar seviyesinden beri pozitifim. Hiçbir şekilde, e, düşüş beklemiyorum. Kesinlikle yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten en son kesinlikle yükseleceğini düşünüyorum dediğim seviye burasıydı, burasıydı ve şurasıydı. Bir de burasıydı arkadaşlar. Her seviyeden yükseldi ve her seviyeden kar aldık. Marketin çok büyük yükseliş yap-, yaşamasına da gerek yok. Sadece arkadaşlar siz doğru yerden işleme girmelisiniz. Doğru yerden işleme girmek için de Kripto Sefa'yı takip etmeyi unutmayın. Tabii ki de, e, yatırım tavsiyesi içermez arkadaşlar söylediğim şeyler. E, genel olarak durum bu şekilde. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. E, kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.